Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve son koşu başladı İstanbul'da. Esaretim kulvarından rakiplerine göre 10 boy sonra çıktı. Yarışın liderlik mücadelesinde 2 numaralı Gözüm Turbo ilk 150 metre tamamlandıktan sonra öne geçen safkan oldu. 12 numaralı ÇILGINHAN ikinciliğe girdi. 1,5 boy geride üçüncülükte ortada 11 numaralı Yavuz Keyif var. Yavuz Keyif'in hemen içine 7 numaralı Engin Tay geldi. 3 boy kadar geride 13 numaralı Troya 5. Troya'nın dışında 6 numaralı Aksoyhan, 2,5 boy geride 9 numaralı Kızıl Şahin 7. Hemen içinde 8 numaralı Eyvah İnce Yunus var. 1,5 boy geride 5 numaralı Yansıma 9. sırada. Yarım boy gerisinde iç kulvarda 4 numaralı Prenses Lina 10. sırada. Ondan 3 boy geride 10 numaralı Kodaloğlu 11. Likte. 3 numaralı Esaretim'de 12. sırada son 800 metreye giriyor. 2 numaralı Gözüm Turbo 2,5 boya kadar çıkardı farkı. 12 numaralı ÇILGINHAN ikincilikte. 1,5 boy geride içeride 7 numaralı Engin Tay hemen dışında. 11 numaralı Yavuz Keyif var. 3 boy kadar geride 6 numaralı Aksoyhan dışına. 9 numaralı Kızıl Şahin geldi. 2 boy kadar geride. İçeride 8 numaralı Eyvah İnce Yunus dışında 4 numaralı Prenses Lina sırasıyla atlar düzlüğe çıktı. 2 numaralı Gözüm Turbo virajı da 1,5 boy farkla lider döndü. Dışarıdan ÇILGINHAN, yanından 7 numaralı Engin Tay, onların dışından 9 numaralı Kızıl Şahin atağa kalkıyor. Ortada da 11 numaralı Yavuz Keyif var. Son 300 metreye girildikten sonra ortada 12 numaralı ÇILGINHAN dışından 9 numaralı Kızıl Şahin geliyor. Son 200 metreye girildikten sonra 9 numaralı Kızıl Şahin öne geçip yarım boy fark yaptı. İçeriden tekrar 12 numaralı ÇILGINHAN atakları sürüyor. Son 100 metre. Kızıl Şahin önde, içinden 12 numaralı ÇILGINHAN geliyor. 9 numaralı Kızıl Şahin kazanıyor. 12 numaralı ÇILGINHAN ikinci, 4 numaralı Prenses Lina üçüncü, 11 numaralı Yavuz Keyif dördüncü, 7 numaralı Engin Tay'da beşinci oldu. 9 numaralı Kızıl Şahin Gökhan Kocakaya ile kazandı.